Sayın basın mensupları, HÜDA PAR Gaziantep Sayın Şahzade Demir programda başlamak üzeredir.
Hazır mıyız arkadaşlar? Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, ülkemizin iç meselelerine dair bazı açıklamalarda bulunmak üzere karşınızdayım. Hayırlara vesile olsun. Öncelikle Gürcistan'da malum bir kargo askeri uçağımız kaza kırıma uğradı. Ona değinmek istiyorum. 20 askerimiz ya da subayımız maalesef Hakka kavuştu. Bu vesileyle ülkemize sabır diliyorum. Şehitlerimize Allah-u Teala'dan rahmet diliyorum. Bu tür kazaların bir daha yaşanmaması için olayın iyice incelenmesi, araştırılması, sebeplerin ortaya çıkarılarak bir daha bu kazaların yaşanmaması için gerekli önlemlerin alınmasını temenni ediyoruz. Tekrar ülkemizin başı sağ olsun. Değerli arkadaşlar, akaryakıt zammı, enflasyon ve diğer hususlarla alakalı bir konuyla başlamak istiyorum. Her seferinde maliyetlerin yüksekliğinden, enflasyonun yüksekliğinden söz ederiz. Fakat her geçen gün durum yine de daha kötüye gitmektedir. Maalesef bir iyiye gidiş söz konusu olmuyor. Petrol ürünlerine yapılan fahiş zamlar ekonomimizin can damarı olan çiftçimizi nefes alamaz hale getirmiş son zamlar ile birlikte. Motorine son bir ayda %8,1 zam gelmiş. Yılbaşından bu yana meydana gelen artış ise %29 seviyesine ulaşmıştır. Motorin fiyatının Ankara'da 58,61 TL, İstanbul'da 57,58 TL'ye yükselmesi, tarlasını süren, mahsulünü pazara taşıyan çiftçinin maliyetlerini malum olduğu üzere önemli oranda arttırmıştır. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Mazota gelen her kuruşluk artış doğrudan gübreye, tohuma, nakliyeye yansıyacak ve kaçınılmaz olarak sofralarımızdaki temel gıda ürünlerinin fiyatını da yükseltecektir. Enflasyon canavarı bu zamlarla beslenip büyüyecek, alım gücümüzü eritmeye devam edecektir.
Değerli arkadaşlar, 2025 yılı için net 22.104 TL olarak belirlenen asgari ücretin 58 TL civarında seyreden motorin fiyatı karşısındaki değeri ortadadır. 1 Ocak 2025'te maaşıyla 493.8 litre motorin alabilen asgari ücretli, bir daha söylüyorum, yılbaşında 493.8 litre motorin alabilen asgari ücretli, bugün gelinen noktada sadece 381 litre, yani 112 litre daha az motorin alabilmektedir. Bu alım gücümüzün hızla buharlaştığını net bir şekilde, acı bir şekilde ortaya koyan bir tablo. Değerli arkadaşlar, üretimin teminatı olan çiftçimizin ve hayat pahalılığı altında ezilen asgari ücretli kardeşlerimiz maalesef sahipsiz bırakılmaktadır. Bunun önüne geçilmesi gerektiği artık bir ihtiyaç, bir zorunluluk haline gelmiştir. Faiz ve borçlanma sarmalından vazgeçilerek özellikle tarımsal faaliyette kullanılan akaryakıt üzerindeki ÖTV yükünün tamamen kaldırılması ya da önemli oranda azaltılması üreticinin ve halkın rahatlatılması açısından ciddi bir ihtiyaç haline gelmiştir. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, etiketlendirme noktasında, yani gıda ürünlerimizin etiketlendirilmesi noktasında da bir hususa değinmek istiyorum. Tüketici sağlığının korunması ve bilinçli tüketim alışkanlıklarının yaygınlaştırılması amacıyla mevcut Türk Gıda Kodeksi, Gıda Etiketleme ve Tüketicileri Bilgilendirme Yönetmeliği'nin kapsamının genişletilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Mevcut yönetmelik tüketicinin gıdalar hakkında temel bilgiye ulaşmasını sağlamakla birlikte içecek ve bağımlılık yapıcı ürünlerdeki kimyasal içeriklerin tamamına ilişkin ayrıntılı bilgilendirmeyi zorunlu kılmamaktadır. Tüketicilerin tükettiği ürünlerin kimyasal bileşimi ve muhtemel sağlık riskleri hakkında eksiksiz bilgiye sahip olması temel bir insan hakkıdır. Bu kapsamda şu adımların atılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu adımları sizinle de paylaşmak istiyoruz. Tüm gıda ve içecek ürünlerinde ürünün bileşiminde yer alan alkol dahil tüm kimyasal içeriklerin açık ve anlaşılır biçimde etiket üzerinde beyan edilmesi gerekir. Sigara ve tütün ürünlerinde yalnızca nikotin, katran ve karbon monoksit değil, bunlarla birlikte üründe tespit edilen tüm kimyasal maddelerin detaylı biçimde listelenmesinin zorunlu hale getirilmesi gerekir. Yine enerji içecekleri, aromalı içecekler ve katkı maddesi yüksek gıdalar gibi bağımlılık veya sağlık riski oluşturabilecek ürünlerde ayrıca uyarı ve bilgilendirme etiketlerinin bulunması önem arz etmektedir. Bu hususlarda ivedi bir şekilde düzenlemelerin yapılması gerektiğini düşünüyoruz.
Değerli arkadaşlar, üniversite öğrencilerimiz, doktorasını yapan öğrencilerimiz ile alakalı, onların burslarıyla alakalı bir konuya da değinmek istiyorum. Zira onların da çok ciddi bir beklentileri söz konusudur. Yükseköğretim öğrencilerine ödenen KYK burs ve kredisinin önemi özellikle ailesinden ayrı başka şehirlerde okuyan öğrenciler için çok çok büyüktür. Birçok öğrenci aldığı bu burs ve kredilerle eğitimini sürdürmeye çalışmaktadır. Fakat verilen burs ve kredi miktarının yetersiz kaldığı bir hakikat. Öğrencilerimizin rahatlatılması, rahat bir şekilde okullarını okuyabilmeleri için bu oranlarda ciddi bir rahatlamaya, bir artırma gidilmesi gerekir. Hali hazırda ön lisans ve lisans öğrencileri için 3000 TL, yüksek lisans öğrencileri için 6000 TL ve doktora öğrencileri için ise 9000 TL olan öğrenci burs ve kredileri artık bir karşılığı bulunmayan, olmayan bir rakama dönüşmüştür. Öğrencileri rahatlatacak bir noktada değildir. Barınma, ulaşım, yemek, kırtasiye ve diğer masraflar göz önünde bulundurulduğunda hedeflenen enflasyon oranında değil, gerçekleşen enflasyon oranına göre bir artışın, bir düzenlemenin yapılması gerekiyor. Artan hayat pahalılığı ve geçim sıkıntısı gençlerimizde güvensizlik ve geleceğe dair karamsarlık havasını hakim kılmıştır. Geleceğimiz ve umudumuz olan gençlerimize en kaliteli hayat şartlarını sunmak devletin en temel görevlerinden bir tanesidir. Gençlerimize yapılan yatırım, geleceğimize yapılan yatırımın eşdeğeridir, aynısıdır. Bu nedenle öğrencilerimizin ihmal edilmemesi, rahat bir şekilde okullarını okuyabilmeleri ve geleceğe umutla bakabilmeleri için özellikle bu burs ve kredilerde rahatlatıcı bir düzenlemeye gidilmesi gerekir. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin en önemli iç sorunlardan bir tanesi haline gelen uyuşturucu hususuna da özellikle değinmek istiyorum. Uyuşturucu meselesi artık yalnızca bir güvenlik sorunu değil, milletimizin geleceğini doğrudan ilgilendiren bir varlık meselesine dönüşmüştür. Türkiye'nin her tarafında, sadece sınır bölgelerinde değil, sadece büyük şehirlerde değil, neredeyse köylere kadar ciddi bir şekilde yayılan uyuşturucu artık geleceğimizi, gençlerimizi, neslimizi ciddi bir şekilde tehdit eden bir tehdit haline gelmiştir. Yakın zamanda medyaya yansıyan olaylar bu tehdidin boyutunu ortaya koyması açısından çok çok önem arz etmektedir. Hep beraber takip ettik. Siirt'te bir bağımlı hamile eşini ve yakınlarını katletmiş ve ifadesi alınırken olayla ilgili hiçbir şey hatırlamadığını ifade etmiştir. Yine Sakarya'da bir anne ve çocuğu, bakın altını çizmek istiyorum, anne ve çocuğu uyuşturucudan dolayı tutuklandı.
HÜDA PAR olarak uyuşturucu ile mücadele hususunda kapsamlı ve caydırıcı bir kanun teklifi hazırladık. Bitme aşamasındadır. Bunu çok yakın bir zamanda meclise sunacağız. Uyuşturucuyla mücadelede gerçek bir sonuç almayı hedefleyen kanun teklifimiz en kısa sürede tamamlanacak ve kamuoyuyla da paylaşılacaktır. Kanun teklifimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülerek kabul edilir ve kanunlaşırsa, uyuşturucu üretimi, ticareti veya dağıtımına karışan herkes işlediği suçun bedelini en ağır biçimde ödeyecektir. Kamu görevlilerinin suça karışması durumunda cezalar artırılacak ve böylece suistimallerin önüne geçilmiş olacaktır. Bağımlı bireyler yalnızca cezalandırılmayacak, zorunlu tedavi ve rehabilitasyon programlarıyla topluma yeniden kazandırılacak, tedavi kesinlikle kişinin inisiyatifine bırakılmayacaktır. Örgütlü uyuşturucu çeteleriyle mücadelede örgüt yöneticilerine ve uyuşturucu baronlarına caydırıcı cezalar verilecek, mal varlıklarına el koyulacak, dijital takip ve finansal izleme gibi tedbirler etkin bir şekilde kullanılacaktır. Kolluk, yargı ve sosyal kurumlar arasında tam bir koordinasyon sağlanacaktır. Evlatlarımızı zehirleyenlerle ve bağımlılığı rant kapısına dönüştürmekle mücadeleyi sonuna kadar sürdürecek ve bu meselenin sonuna kadar takipçisi olacağız inşallah. Hazırladığımız kanun teklifi bu kararlılığın bir ifadesi olacak ve yakın bir tarihte medyayla da paylaşılacaktır. Son dönemlerde özellikle yaygınlık kazanan ve ciddi bir sektöre dönüştürülen, her yerde çetelerle sosyal hayatı ciddi anlamda tehdit eden bir noktaya gelen uyuşturucuyla mücadele artık ciddi bir güvenlik sorunu haline gelmiştir. Hükümetin de bu nazarla bakması gerektiğini düşünüyor. Tedbirlerin buna göre alınması gerektiğini sizinle de paylaşmak istiyoruz. Sorularınız yoksa basın açıklamamızı bitiriyoruz. Teşekkür ediyorum.